Yazık lan kadına. Gözlere bakın. Ben çünkü birazdan size Asya kadınlarıyla alakalı bir bilgi vereceğim. Buraya geldiğinizde arkadaşlar tanışacağınız kadının çocuğu olabilir. Bu sonra ne oluyor? Gökhan geliyor.
À, Việt Nam, Việt Nam.
Ver Vietnam. Kanalıma abone olsunlar mı? Evet.
Evet. Evet. <laughs>
Herkese selamlar yeni bir günden. Çok sıcak baba Vietnam. Şimdi ben gene yerel bir yere geldim burada. Dün Kamboçyalı kızla video çekmiştim. İzlediyseniz. O kuzeydeydi 7 kilometre. Burası da arkadaşlar aşağıda kalıyor, güneyde kalıyor. Yaklaşık şehir merkezinden 3,5 kilometre uzakta. Biliyorsunuz ben yerel yerlerde takılmayı daha çok seviyorum. Şimdi size buraları göstereceğim. Bir şeyler yiyelim içelim. Pazar burası da. Burası da bir pazar. Vietnam pazarı. Burası gördüğüm en ucuz pazar gibi. Bakalım. Sokaklar baksanıza çok sakin. Burası yerel bir pazar arkadaşlar. Gündüz çok sıcak. Kim olacak ki gerçi? Telefon dükkanı, telefon dükkanı her şey var. Aha, Mama how much coconut? How much? Okay, one. One, one. Hey, one, yes. Coconut. Çok güzel gözüküyor. İçeyim bir tane ya. Destek olsun ya esnafa. Okay, okay. Now here. Destek olsun esnafa. Burada arkadaşlar ben herkesten bir şey alıp içiyorum. Ya millet zaten arkadaşlar burada 3-5 bin lira para kazanıyor aylık. Oh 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 su nasıl sıçradı. Oh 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 oh. Oğlum coconut ne güzelmiş lan. Şuna bir içeyim. Yazık lan kadına. Yüzüne sıçradı su, kıyamam. Kapıyorum ben, ağlayacağım valla. Gözlere bakın. Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım. Ben çünkü emekçi bir annenin oğluyum. Ya çok üzüldüm. Neyse kalktık, toparladık birazcık. Ya ben çok duygusal oluyorum ya böyle. Yani böyle ezilmiş kadın ya da böyle gariban bir çocuk gördüm mü filan benim yani <laughs> duygu şeyim hemen böyle düşüyor yani. Mentalim düşüyor. Neyse kadına elimizden gelen desteği yaptık. İşte burası da böyle bir pazar.
Şimdi şuradan içeriye gireceğiz. İçerisi çok hareketli. Şuradan bir de ananas alacağım. Bir tane ananas satan gördüm şurada. Çok güzel gözüküyordu. Buralar yerel pazar arkadaşlar. Gündüz buralarda çok kişi olmuyor. Çünkü çok sıcak. Bir de bu insanlar sıcaktan çok korkuyor. Sıcağı hiç sevmeyen bir millet. Kadınları bembeyaz kalmak için gerçekten çok çaba gösteriyor. Şuradan içeriye dalalım. Sebze meyvelere bak. İşte sıcak abi, millet uyuyor. Sokaklar, pazarın içi bomboş ya. Bir ben varım vallahi. Şöyle bir tur atalım şurada da. Şuradan şöyle bir dönelim. Böbrekler bizim yerindeyken böbrekten almayak, şaka şaka, burada bir şey olmuyor ya. Daha böyle tenha yerlerine girdim. Burası Vietnam'ın en güvenli bölgelerinden biri arkadaşlar. Ananasların tanesine bakın, 5000. Tanesi ananasın 6 TL. Çok iyi ya. Lan kadın içeride kaybolmuş, yeni fark ettim. <laughs> Bugün var ya ne kadar mutluydum. Çok güzel uyandım. Ya bu kadının suratına kokonat suyu sıçradı ya, böyle yüzünü böyle masumca sildi. Vallahi benim mentali çok düşürdü ya bugün. Ama olsun, çekeceğiz videoyu. Gözlerim doldu lan. Vallahi gözlerim doldu. Serseriyiz merseriyiz ama ağlağız vallahi bizde ya. Bizden olmaz kardeşim, bizden olmaz. Ne oluyor lan? Böyle deniz ürünlerini canlı tutuyorlar arkadaşlar. Bu Vietnam'da çok popüler. Böyle akvaryumlar var. Bunlar çok erken kalkıp böyle denizden işte mahsulü topluyorlar. Sonra böyle canlı tutuyorlar. Vietnam'da çok pazar var arkadaşlar böyle. Ve hepsi çok taze. Yediğiniz içtiğiniz her şey taze. Meyveler çok taze. Anlıyorsun ya. Türkiye'den benim geleli çok olmadı ya. Aradaki kaliteyi anlıyorum ya. Gerçekten çok net anlıyorum. Yediğim içtiğim her şey çok farklı. Bir de benim anlamadığım, bu Vietnam'da çok fazla köpek var arkadaşlar. Köpek besliyorlar. O da çok ilginç. Birazdan size Asya kadınlarıyla alakalı bir bilgi vereceğim. Özet geçeceğim. Asya kadınlarıyla alakalı bir şeyi özet geçeceğim. Buraya geldiğinizde arkadaşlar tanışacağınız kadının çocuğu olabilir. Bu burada çok normal bir şey. Ben bu zamana kadar burada 50 tane kadınla tanıştıysam 45'inin kesin çocuğu vardı. Bununla alakalı ben size anlatayım. Şimdi arkadaşlar bunlar Bu lise zamanlarında bir tane çocuğa vuruluyor. Kendi halkından çocuğa vuruluyor. Ondan çocuk yapıyor. Evleniyor. Boşanıyor. Sonra bir çocuk daha yapıyor. Oldu iki çocuk değil mi? Sonra bakıyor serserisi. Bunların serserisi 3 çocuk yapıyor. Sonrayı ön kamerada anlatacağım. Sonra koca gidiyor. Koca bırakıyor bunu çünkü niye? Koca nargile içiyor. İşte bir şeyler içiyor, bir şeyler çekiyor. Çok alkol alıyor. Koca bırakıyor. Ben kadınlara sordum. Niye dedim hani siz bütün evlilikler bitiyor. Ataerkil diyor. Çok ataerkil diyor Vietnamlı erkekler. Sonra bunlar başlıyor. Ömürleri boyunca çalışmak zorundalar. Başlıyorlar çalışmaya çok küçük paralara. 7.000 8.000 TL'ye. Çünkü ne oldu? 3 tane çocuk yaptım. Bir sorumluluk aldım. Bunlarda da şöyle bir şey var. Çocuğu yapıp sokağa atmıyorlar. Bakımını üstleniyorlar. Yani burada çalışan her kadın çoluğu çocuğu için çalışıyor ve para biriktiriyor. Çok küçük paralara çalışsa bile. Sonra ne oluyor? Gökhan geliyor. Gökhan temsili. Gökhan geliyor. Diyor ki ben bu Gökhan'la takılırım. Diyor ben bu Gökhan'la takılırım. Benim çoluğuma çocuğuma sahip çıkar. İyi bir baba olur diyor. Tabii Gökhan bakıyor. 3 çocuk var. Gariban. Ama ortada duygusallık var mı? O belli değil. Önemli olan o. Ya benim bu temsili değil, bu sefer kendim için konuşuyorum. Burada bir kadının çocuğunun olması beni rahatsız etmiyor. Ciddi bir birliktelik kuracaksam gene kurarım. Ama işte beni cüzdan olarak görüyorsa ki ben bunu burada artık hızlı anlıyorum. Çünkü artık yani geçen sene bu sene artık kaşarı olduk buranın. Önemli olan o arkadaşlar. Sana nasıl değer veriyor, seni ne olarak görüyor ve senden nasıl bahsediyor? Sana saygı duyuyor mu? Bir sürü etmen var. Çünkü acayip bir kültür farkı var ve bu kültür farkıyla savaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani burada bir kadınla ilişki kurmak, kültür farkıyla savaşmak. Haberiniz olsun. Çünkü Translate'le konuşuyorsun. Kıza diyorum ki senin yanına geleceğim. İşte senin yanına geleceğim. Bir şey istiyor musun? Yazıyorum. Vietnamca'ya çeviriyorum. Senin yanına geleceğim. İşte sana şöyle yapacağım gibi çeviriyor. Yani Dikkat edin. Burada konuşurken tekrar kontrol edin mesaj atarken. Dediğim gibi burada kültür farkıyla savaşıyorsun. Tayland'da da öyle. Taylandlı bir kadınla birlikte olmak, Vietnamlı bir kadınla birlikte olmak, kültür farkı. Yani kültürüyle savaşmak. He. Ben çok hızlı alışıyorum. Benim zaten karakterim gereği ben böyle çok böyle hani girişken bir çocuğum. Hemen böyle samimiyet kurarım. Ama umarım siz de yaparsınız.
Cái mũ cũng đẹp ghê.
Yüz maskesi arkadaşlar. 30 TL. Good, good. Good. Sonra saçları yıkatacağım. Bir de masaj yaptırırım. Masaj var mı bilmiyorum da saçı yıkatacağım. Aa. One time. Oh.
Ổng kêu giật mạnh ra, ổng kêu giật mạnh ra.
<laughs> One time. Aa. Oo. Canım acıdı lan. This. Pişk. Lady, lady. I think here, here.
Này gội luôn hả?
Here. Pişk, pişk, pişk.
Ok ok.
Go. Oh. Not good. Yes.
Okay.
Chị miệng bốn. Lên đi, nói chuyện em đi.
Ha?
Chị đó. Cắt chậm một tí xong rồi. Nặng một như gì?
Là 10.000 à? Nói cái gì nặng một có 10.000 à? Ờ. Rồi mà cái tay với cắt tóc 110, 10.000 là 120.
Dạ.
Ờ.
Chú có cắt tóc hả?
Có, ông chú có cắt tóc mà.
Give me this. This. Heh. Thank you. Sabah bunlar balığa çıkıyor arkadaşlar. Sonra geliyor pazarda satıyor. Vallahi elinde böyle baksana karşıda gezdiriyor teyze. Burada yumurta satıcısı. Herkes bir arada. Bunlar şey, bu teyze şey satıyor. Baby kalamar satıyor. Baby kalamar, küçük kalamar satıyor. Bakar mısınız ya? Hayatın akışı, dinamiği. Bakın baby kalamar. Oralar Tayland'dan çok daha farklı. Kültürünü, bu Vietnam'ı hissediyorsun ya. Çünkü insanlar yerel giyiniyor, şapka falan takıyor ya. Tayland'da öyle değil. Tayland, Phuket falan biraz daha bozulmuş. İnsanların giyimi, kuşamı çok daha şık. Burada öyle değil. Burada yerel giyiniyor herkes. Yani bulunduğun yerde anlıyorsun kendinin çok farklı olduğunu. Bir de hayat çok hızlı. Arkadaşlar bu hızlı ya hayat. Siz de bir şekilde buna adapte oluyorsunuz. İçinde hissediyorsunuz kendinizi. Vakit çok hızlı geçiyor. Gerçekten çok hızlı geçiyor. Hep söylediğim gibi beyin çok çalışıyor burada. Bir sağa bakıyorsun, bir sola bakıyorsun, bir şuna bakıyorsun. Sürekli çok hızlı ya. Dinamik çok fazla yani. Şimdi bir muz arıyorum. Muz alacağım. Ananas aldım. Şimdi bir de muz alacağım. İşte odaya gideceğim sonra. Video burada bitsin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim.
Desteklerinizi esirgemeyi unutmayın. YouTube bu şekilde de hani hakkını veriyor arkadaşlar. Ne kadar beğeni, ne kadar yorum gelirse o kadar fazla YouTube baba diyor ki bu kanal güzel bir kanal, öneriyor. Çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hayallerinizin peşinde koşmayı bırakmayın.